Yüz yüze eğitimin başlamasına sayılı saatler kaldı. 6 Eylül Pazartesi günü Alanya'da 60.639 öğrenci ilk ders zili eşliğinde derslerine başlayacak. Alanya'da 2021-2022 eğitim öğretim yılı 6 Eylül Pazartesi gününe saatler kaldı. Pandemi sebebiyle uzun dönemdir okuldan uzak bir şekilde uzaktan eğitim uygulamasının sürdüğü ülkede 6 Eylül'den itibaren öğrenciler tam zamanlı yüz yüze eğitime geçecek. 6 Eylül öncesi okul öncesi ve 1. sınıfların uyum sürecine girmesinin ardından günler sonra artık ilkokul, ortaokul ve liselerde ilk ders zilinin çalmasıyla birlikte derslere girilecek. Alanya'da bağımsız anaokulları dahil 4937'si ana sınıfı, 5742'si 1. sınıf öğrencisi olmak üzere toplam 6 Eylül itibariyle 60.639 öğrenci okula başlayacak ve 4500 öğretmen de öğrencileriyle buluşacak. İlköğretim haftası kutlaması 6 Eylül Pazartesi günü saat 10'da Kaymakam Fatih Ürkmezer'in de katılımıyla birlikte Nezahat Abdullah Doğan İlkokulu'nda gerçekleştirilecek. Yeni tedbirlere uygun bir şekilde açılacak okullara maskeyle girilecek. Bu kapsamda kantinler ve yemek yenilecek alanlar da açık olacak.